Bilgi nedir de dedi. Şimdi hakkı tanımak da bir bilgidir.
Evet.
O zaman bütün bilgiler de göreceli oluyor. Bilgi sabit midir?
Değildir. Sonu da yoktur. Bilginin sonu yoktur. Sabit de değildir.
Yani bilgi size göre değişir, o zaman bana göre değişir. Kablara göre bilgi de değişir.
Şimdi genel manada bilgiye bakarsanız doğru. Öyle düşünülebilir. Ama burada aslında biz burada kastımız ne? Allah'ı bilmeye dair bilgiyi kastediyoruz burada.
Evet.
O zaman orada yine o bilgide de bir derecelenme var. Allah'ı bilmeye dair bilgide. Onda da bir derecelenme var.
Yani sabit değildir bilgi.
Değil.
Yani siz hakkı farklı kendi bilginize göre de yani derecesi farklı. Bizler her birimiz derece derece farklı o zaman. Yani
Şimdi konunun başında siz sonradan dahil oldunuz sohbete.
evet.
İlerleyen birkaç sayfa öncesinde şöyle ifadede bulundu Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Allah ehlinden bir grup dahi bu manada Allah'ı bilmede hataya düşmüşlerdir dedi. Çünkü Allah'ın onlara bildirmesiyle değil, kendi bilmeleriyle bildikleri için oradaki ifadelerinde hata etmişlerdir. Hal böyleyken dedi, şunu sordu. Allah ehlinden bile birçok zevat bu manada hatada iken zahir ulemasını varın siz düşünün dedi hallerini. Evet, tabii ki Allah ehlinin bile bilmesinde, bakın burada İbn Arabi Hazretleri tabii bu mertebeden işlediği için mevzuyu burada bu şekilde izah etti. Farklı, fütuhatın farklı yerlerinde şunu ifade ediyor. Her ne kadar kişi kendi donanımıyla, kendi bilgisiyle, kendi araştırmasıyla, kendi tahkikiyle Allah'ı bilmeye dair bir bilgi elde etse de bu kendi menzilinden Allah'ı bilmesidir. Hakkı kendi menzilinden tanıyabilir. Bir de Allah bazı kullarına ilahi keşif yoluyla, ilahi zevk edişle kendini bildirmiştir. Yani ona müsait olan kullarına o bildirimi. İşte asıl olan, itibar edilecek olan bu bilgidir, bu bilmedir. Bunda bile derecelenme vardır.
İşte ben de onu söylüyorum. Yani onda da yine kul yine kendi istidadına göre, az önceki Muhammed kardeşimiz sordu.
Tabii. Onda da derecelenme vardır.
Kendi istidadına göre bilir.
Tabii.
Her ne kadar Allah'tan o keşif gelse de dahi kendi kabından dışına çıkamaz ki.
Allah da bildirse tabii çıkamaz. Aynen.
O zaman hocam bilgi nedir?
Bilgi, ilim herhangi bir sınırlanması olmayan, burada tabii konumuz Allah ile alakalı olduğu için Allah'ı bilmede, aslında Allah'ı bilmede derken Allah'ın yaratmış olduğu bütün alemleri de kastederiz.
Evet.
Bunu da içine sokarız. Çünkü alemleri bilmek de Allah'ı bilmeye taşır. Enfüste ve afakta, insanın içinde ve dışında Kendini, kendi hakikatini bilme, Rabbini bilme ve Rabbül Alemin olan Allah'ı bilmeye götüren şeydir bilgi. İlim.
Her kişiye göre değişir o zaman.
Derecelenmesi değişir tabii ki. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de her bilenin üzerinde bir bilen vardır buyuruyor. Burada bir son yok. Bilmede de son yok. Sınır yok. Ve bu bilgi bilme dünya hayatında da sürekli artış halinde, ahiret hayatında da artış halinde. Çünkü ilimdeki artış ahirette de devam ediyor cennet ehli için. Sürekli orada da artış var. Bir son yok. Ve her bilme, her bilgi, yani ilimdeki artış elde edildiği sürece Allah'ı bilmede bir şey daha kazanmış oluyor insan. Allah'ı bilmede bir şey daha kazanmış oluyor. Meseleye böyle bakmak lazım o zaman. Ama bunun bir sonu yok, sınırı yok. Bu bilgide de mutlak, Allah'ı bilmede de mutlak bu budur denilip konulacak son nokta yok. Çünkü ehlullah'ın bile, üst mertebedeki ehlullah'ın bile ifadelerinde, bakış açılarıyla o bilgileri değerlendirmelerde, zevk etmelerinde farklı ifadeleri söz konusu.